Efendim şu an Ankara'da Şereflikoçhisar'da 06 Simitçim Cafe Bistro'ya konuk oluyoruz. Yanımda da buranın sahibi Gökhan Bey var. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de iyiyim. Çok güzel bir yeriniz var bu arada. Öncelikle tebrik ediyorum. Hem üretim yapıyorsunuz hem satış yapıyorsunuz. Biraz tanıtır mısınız bize burayı?
Evet. Biz buraya 2022 yılında geldik.
Hı hı.
Daha önce çarşı merkezdeydik.
Hı hı.
Bir Antalya'ya gidip geldik. Antalya'dan geldikten sonra bu mahallenin bir eksi fırın vardı.
Hı hı.
Burada işlerimizi kurduk. İlçemize hizmet ediyoruz.
Evet, iyi yapmışsınız. Yani aslında sizin daha çok eski bir geçmişiniz var. Çünkü bu baba mesleği değil mi?
Evet.
Biraz bahseder misiniz geçmişinden bize?
Evet. Babam 1980 yılında bu işi yapmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben 2008 yılında dayımın yanında Antalya'da mesleği öğrendim.
Evet.
Mesleğin yanında da ızgara çeşitleri koyduk. Bir senedir de ızgara çeşitleriyle hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Gece saat 4.30'da açıyoruz.
Hı hı.
Gece geri 11'e kadar hizmet ediyoruz halkımıza.
Evet. Hı hı. Yani burası sadece simit, açma, poğaça değil aslında. Öğleden sonra ızgara çeşitleri var, hamburgerler var değil mi?
Evet. Evet.
Burası bir kafe gibi düşünün değerli izleyicilerimiz. Geliyorsunuz burada hamburgerinizi, simitinizi, poğaçanızı yiyip şahane çaylarını, kahvelerini içiyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Üretim size aitti.
Evet.
Nerede üretim yeriniz?
Hemen iki dükkan yan tarafta işlerimizden ayrı bağımsız bir imalathanemiz var.
Yanında, burada, yine bu bölgede. Hı hı.
Diğer ızgara çeşitlerinde hepsini kendimiz hazırlıyoruz. Hazır hiçbir yerden gelmiyor.
Oo, iyi. Etleri nereden alıyorsunuz?
Güvenilir bir kasabımız var.
Hı.
Kendi kesimini kendi yapıyor mezbahanede.
Evet.
Güvenilir bir kasabımızdan alıyoruz.
Güzel. Yani gönül rahatlığıyla burada yiyip içebilirsiniz efendim. Yolunuz buraya düşerse mutlaka burada Gökhan Bey'in simitlerini yemeden, hamburgerlerini, ızgaralarını yemeden gitmeyin. Çok teşekkür ediyorum Gökhan Bey. Çalışmalarınız, başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.